Arkadaşlar bugün size gizem gösteriyorum. İlk olarak arkadaşlar dondurmacıya girin. Burada böyle bir yer var ya, burayı çok daha güzel yapmak istiyorsunuz. İlk olarak şurada gördüğünüz şu küçük şeyi alıp bakın şurada gördüğünüz gölgeye yerleştirin. Aynen böyle. Sonra gidin arkadaşlar. Burada da tabakta bir şeker var. Gidin onu da gölgeye yerleştirin. Burada da bir yılbaşı şekeri var. Yıl, yılbaşı şekerini de alın ve buraya taktıktan sonra işte böyle güzel dondurmalarınız olur. Olur böyle çok güzel. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm, bay bay. Kanalımı lütfen takip edin. Çok uğraşırım.